Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün sizlerle yemek yapacağız. O yüzden tekrar video karşısına geçtim. Bir gün sadece video atmadım. Bugün sizlerle köfteli rumeli kebabı yapacağız. Köftem var. Tost makinesinde yapacağım. Tost makinesini önceden ısıttım. Arkadaşlar, şimdi açabilirsem köftemi. Hazır köfte kullanacağım. Onu belirteyim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Öyle yazıyordu. Bakalım göreceğiz. Ben de tavsiye edeceğim bitince. <laughs> Tavsiye ediyordu. Ben de ilk defa yapıyorum. Farkındaysanız değişik yemekleri zaten beni bilenler de diyecekler ki yine Sevil iş başında. Köftelerimi koydum. Şöyle pidemiz var. Gördüğünüz gibi. Sos hazırlayacağım bir de. Arkadaşlar. Balık güveci demiştim. Bunu farklı şeylerde de paylaşacağım demiştim ve paylaşıyorum. Bunlara yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde ikisini çıkarayım, hazırlayayım. Bunu da çıkarayım. Bunları da gördüm BİM'de, derin, daha derin olanı. Vaktim kısıtlıydı. O yüzden arkadaşlar almadım, alamadım. O yüzden almak isteyen olursa belirtmek istedim. Bir de sosumuz var. Sos hazırlayacağım arkadaşlar. Değişik bir yemek bu. Gördüm. Köfteli rumeli kebabı. Arkadaşlar, 1 su bardağı yoğurt sosuna 1 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta sarısı, 1,5 su bardağı su. Evet arkadaşlar. Devam ediyorum yapmaya. Çok net kırmızı görebilirsiniz her yerde. Çünkü kırmızı mutfağım. O yüzden kırmızı. İlk önce lila. Kızken, evlenmeden önce yani. Şöyle bir şey, lila pembe yoğunluk olarak düşünüyordum. Sonrasında kimisini buldum, kimisini bulmadım. Sonradan vazgeçtim.
O yüzden aldığım şeylerde kırmızı yoğunluk olmaya başladı. Ben de kırmızıya döndüm açıkçası. Mutfak masamı kırmızı alınca sonradan kırmızı yapmaya karar verdim. Kahvaltı takımı, yemek takımım da lilaydı. Rondam falan, mikserim lilaydı. O yüzden arkadaşlar öyle bir şey söyleyebilirim ama bu sefer içimde uhde tabii ki de kaldı. Onu yapacağım. Köyde bir tane daha ev yaptırıyoruz biliyorsunuz. İkinci evimizi köyde yaptırıyoruz. Orada yapmaya karar verdim. Tabii ki de aldım. Yine aynı şekilde uyarsa, uymazsa tabii değişecek, yapacak bir şeyimiz yok. Her şey lila olacak diye. Ben sade, ben şatafatlı böyle yoğun, sade sevmiyorum. Şatafatlı olacak, güzel olacak, süslü olacak, her yer dolu dolu. Bence baharatlıklar dışarıda böyle dümdüz sade sevmiyorum. Tabii ki herkesin şimdi yorumlar gelecek. Yani yorumlar dediğim içinizden söyleyebilirsiniz. Ama bu benim düşüncem. Herkesin düşüncesi farklı. Şöyle acı biberlerim var. Acı biberlerimi de koyacağım. Arkadaşlar öyle bir alıştım ki artık video atmaya. Yani her gün akşam diyorum ki yarın ne atsam. Her gün yemek işte her gün farklı. Yani gezerken işte öyle böyle değil. Yani farklı olmasını istiyorum. Tabii ki de atıp atıp ne atacağım? Yine sıra gelecek onlara da ama farklı olmasını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden desteklerseniz çok sevinirim. Ben çünkü çok sevdim. Çünkü ben paylaşımını yapmayı çok seven birisiyim açıkçası. Bu da benim hoşuma gitti. Arkadaşlarımdan falan destek beklerdim ama kimisi ailem dışında ben bilmiyorum, daha kimse beğendiğini düşünmüyorum. Çünkü beğenileri gördüğüm için arkadaşlarıma falan atmıştım. Onlardan beğeni beklerdim. Onlardan da beğeni. Olsun, canları sağ olsun herkesin. Biberlerimi de koydum arkadaşlar. Domateslerimi de sıralayacağım. Pidemi falan tost makinesinde tekrar ısıtacağım. İlk önce ben bence geçeyim artık yoğurdumu. Bir su bardağı ben baştan hazırladım arkadaşlar. Yoğurdum var.
1,5 su bardağı suyum var. Aslında şey yazıyordu arkadaşlar. 1 su bardağı et suyu, yarım su bardağı suydu ama benim et suyum şu an yok. Bunu da acilen karar verdim yapmaya. Çünkü eşim haber verdi. 3 gün yok eşim. Üzülüyorum çünkü biz beraber vakit geçirdiğimiz için o bir yere gittiğinde çok üzülüyorum. Sinir oluyorum açıkçası. İş nedeniyle Bandırma'ya gidiyor. Bir yemek kaşığı un yazıyordu. Onu da koydum. Suyumu koydum. Yoğurdumu koydum. Bir adet yumurta sarısı yazıyor. Onu da ilave edeyim. O yüzden bu yemeği yapmaya karar verdim. Ada geldi, ne konuştuğumu da unuttum. Eşim de gidecekmiş Bandırma'ya. O yüzden biraz üzüldüm. Bugün de böyle bir yemek yapmaya karar verdim. O gerçi işten köye geçecek. Çünkü kapı alındı. Kapıları ayarlama yapılıyor. Kapıları da süper beğenmiş eşim. Beni çağırdı, o gün rahatsızdım. Git sen al, benim için fark etmez demiştim. Kendisi zaten zevkine güvendiğim için. Ki nitekim de aynen öyle.
Anne ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum anneciğim.
Hangi yemek?
Farklı bir yemek bakalım daha bugün. Köfte yemeği yapıyorum ama bu sefer soslu.
Versene.
Bugün neydi ismi? Unutuyorum. Köfteli rumeli kebabımış.
Anne, sen ihtiyacın olan bana söyle, ben getiririm.
Annem.
Anne minicik domates.
Evet.
Arkadaşlar göstereyim.
Ama olmamış o. Minicik ama olmamış. İlk önce sosu karıştırıyor.
Arkadaşlar minicik.
Evet, konuş anneciğim. Pardon. Evet arkadaşlar, ben ilk önce bir böyle topaklanmasın. Hani sıcağıyla şimdi şey olacak o. Bir düzgünce yediriyorum. Tavada onu şöyle göstereyim sosunu. Şöyle. Tek elle yemek yapma, hani yemeği aslında çekecektim ama tek elle de şey olmuyor açıkçası. Video zor oluyor. Kendimi çekme yapınca göstereceğim.
Ne olursunuz abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Ve zil butonuna basarsanız bu çok önemli. Cidden çok önemli. Çünkü dediğim gibi haberdar olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben attığımda videoyu işte bunu çoğu kişiden duydum ben. Aa, bunu dur. En son koyacağım.
Anne orada kalmış.
Evet aşkım, orada kalmış. Çok kişiden duydum arkadaşlar. Şey oluyor.
Video atınca haberden.
Haber evet bilmiyoruz. Aa, videomu attım falan diyorlar. Ben her gün video atıyorum.
Evet.
Her gün. Yani çok nadir bir iki gün böyle atmamazlık oluyor.
Atmıyor.
O yüzden desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar.
Anne ben televizyonun tuvaletini yapıyorum, tamam mı?
Altına yaktım mı? Yakmamışım. Artık o kadar az kaldı ki videolarım şey olacak artık arkadaşlar. Şöyle köftelerimi göstereyim mangal tarzında. Çünkü o şekilde evet artık. Paylaşacağım arkadaşlar. O kadar heyecanlıyım ki artık son aşamalara geldik köyde. Ben sizlerle böyle yemek şey işte yerleştirirken, ondan sonra eşyaları taşırken buradan Soma'dan bir sürü eşya alıyorum. Buradaki ben kullandığım eşyaları, kimisi de sıfır tabii ki de oraya koyuyorum. Onları falan her şeyi dizerken göstereceğim. Her şeyi benimle yaşayacaksınız. Sizler de umarım seversiniz. Ne olursunuz desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bunlara tuz atacağım bir de. İki adet domates yeterli diye düşünüyorum. Tuzu atayım. Sonrasında tekrar bunları da bırakayım. Sonra sosa geçeceğim artık. Altını yakacağım arkadaşlar. Yemek yapmayı çok seviyorum. Dediğim gibi yemek şeyde de vardı ama Instagram'da onu da devam ettirebilirim ama şu an düşünmüyorum. Sevil Yağmur, oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar hesabımdan.
Şöyle. Çok az biraz yoğurt olduğu için bir de onu koydum, bir su şey. Bir yemek kaşığı un. Sonrasında bu sos olduktan sonra nane ilave edin diye yazıyor. Nane ilave edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Soslu bir. Normalde pideli köfte yapıyoruz ama bu sadece bir fark olarak şeyi var. Sos arkadaşlar. Biberim de acı bu arada. Çünkü acı biber biz çok seviyoruz.
Arada sırada tatlı biber alıyorlar. Ben yiyorum.
Evet anne.
Anne ben bunun içine açıp da bakabilir miyim?
Ne? Aç. Mis mis arkadaşlar. İnanın harika olacak, harika. Bir de tereyağı kızdırıyorsun.
Aa.
Üstüne tereyağı dökeceğim bir de arkadaşlar. O şekilde.
Anne bunların içi kırmızı değil.
Çünkü olmamış. Dışı da zaten yeşil anneciğim. O yüzden söyledim ya zaten. Olmamış. Onu da salkım salkım kopardıkları için arasında kalmış o.
İşte. Küçücük büyümemiş o.
Aynen.
Ama bunlar büyümüş, yetişmiş. Anne bu süt gibi oldu.
Dur, dur, dur. Tamam anneciğim, sen şey yapma. Bu domatesleri alayım. Suyunu bayağı bir çekti arkadaşlar.
Çok suyu atmış. Aa, anne çok suyu atmış.
Yani yumuşadı, bayağı bir yumuşadı domatesler.
Tabii.
Bir de yumuşacık dağıldı açıkçası. Olsun. Şöyle. Mesela böyle kenarındaki domates kabuklarını çıkaran <laughs> var mı?
Tanecikler var.
Ben çıkarmıyorum yerken.
Bence kabuklu daha güzel oluyor.
Benim eşim şey yapıyor, çıkarıyor, tuhafıma gidiyor. Annem de çıkarıyor, kendi annem.
Anne.
Herkesin farklı, benim de onlar hoşuma gidiyor. Hep zaten normal olmayan şeyler benim hoşuma gidiyor açıkçası.
Öyle mi?
<laughs> Mesela tavukta kıkırdak deri bayılırım. Kesinlikle bayılırım. Hatta böyle yemeyenler falan olunca onlara gittiğinde üzülürüm. Çünkü yiyemiyorum, onlar atılıyor çöpe.
Yazık oluyor. Anne?
Mesela ette yağ.
Evet.
Ben karıştırayım anne.
Bayılırım, nefis. Bir dakika anneciğim. Hadi yardım et bakalım. Benim fıstığım da yardım ediyor bana arkadaşlar. Şu bak koluna dikkat et ki yanmayasın. Aman anneciğim bak çok korkuyorum.
Abimin üstüne su dökülmüştü. Kaynar su.
Dökülmüş anneciğim. Tamam.
Sonra?
Evet arkadaşlar, şimdi biberlerimi de çıkardım. Sıra şöyle
Onlar ne anne?
pide. Pide anneciğim.
Pide.
Bunu da taze, inşallah tazedir.
Küçük pideler.
Alıyoruz. Şöyle göstereyim.
Kardeşler marketinden alın.
<laughs>
<laughs> Gelin oraya. Belki buluşuyoruz.
Reklamlar. Reklamlar Kardeşler Market'e. Buyurun gelin. Değil mi anneciğim?
Aynen orada güzel şeyler yapıyor.
Bunu da ben şey yapayım da.
Anam havlu düşmüş. Ana o köpürdü.
Oluyor anneciğim, kaynadı artık da ondan. Devamlı karıştırmamız lazım.
Köpürmeye başladı. Yoksa dibi yanar.
<laughs> Hadi ya. Onu bırak da şu şeyi sileceğim. Çok acı olursa yiyemez abin ya.
Sonra anne ellerine dikkat et.
Mis arkadaşlar. Domates zaten köfte suyunu saldı. Domates de suyunu saldı. Domatesin mesela doğradığımda kahvaltıda o yağını ben bayılırım. Herkes öyle mi bilmiyorum. Mesela önlük giyecek ada. <laughs>
Ne?
Senin önlüğün yalnız şeyde.
Nerede?
Arkadaşlar şimdi de öyle bir şey saldı ki.
Nerede?
O şimdi senin ranzanın altında, onu bırak şimdi.
Tamam şöyle.
Adaya da aynı bunun küçüğünü almıştım. Şöyle göstereyim.
Pembe.
Onu
Her zaman pembe.
söyledim, evet.
Kapıma geliyor.
Güzel.
Bekle, geliyorum.
Tuz atacağız. Kıvamını aldı, yoğunlaştı arkadaşlar. Unda olduğu için tabi biliyorsunuz, söylememe gerek yok. Bu şekilde tuzu da atmak istiyorum. Bir de ben böyle kalpli kaşıklar almıştım hatırlıyorsanız. En küçüğünle, dur biraz daha büyüğünü alsam. Çok tatlış ama ya. Şöyle bakar mısınız? Küçük büyük falan, hani büyüyor bunlar. Tuz atıyorum. Bir de bunu söndürünce nane söyledim sanırım. Bir daha söyleyeyim. Nane atacağım arkadaşlar.
Ben bu arada konuşurken pideleri unuttum. Allah'tan bir şey olmamış. Lütfen siz de yapın. Kesinlikle çok güzel olacağına inanıyorum ve sosun artık altını kapadım arkadaşlar. 2 tane daha pidem var. Onları da koydum. Çünkü 4 kişiyiz biz. Bu şekilde. Şimdi pidelerimi keseyim. Çok güzel. Çok. Arkadaşlar göstereceğim size. Şimdi pideleri koyacağım. Domatesi koyacağım. Ondan sonra size göstereceğim gerçekten ki görün güzelliği. Sonra köfteleri, sonra sosu. Tekrar ben onları fırında ısıtırım eşim geldiğinde. Çünkü köye de uğrayacaktı. Çocuklar acıkır, onlara yediririm. Şöyle bir tanesi.
Anne getireyim mi oraya?
Ne anneciğim?
Baksana arkadaşlar.
Ne anneciğim?
Kamerayı getireyim mi o buraya baksınlar.
Tutamıyorsun ki. Düzgün de olmuyor bu sefer. Bir yerine yaparken.
Arkadaşlar kim demiş biz güzel tutmuyormuşuz diye?
Neyi?
Kim demiş ya bize şey tutmuşuz.
Geçen doğum günümde sürpriz yaptınız. Video o kadar şey ki ada. Nane.
Üzüldüm ha, ben tuttum onu da.
<gasps> Oh, mis mis. Ben dedim onu anneciğim, düzgün şey yapmadınız ki.
Karıştırayım mı?
Karıştır.
Tamam. Aa, böyle bir şey oldu.
Dökme bak. Tamam.
Hı hı. Arkadaşlar göstereyim mi size? Şu an ne yapıyorum? Acaba? Bakın.
Bakalım.
Çok güzel değil mi anneciğim?
Evet.
Tekrar sosu katmak istiyorum arkadaşlar.
Kat anne. Anne bu arada şunu karıştırayım.
Dur anne.
Tadına mı bak?
Tuz falan koydum. Evet, çok güzel. Tamam.
Anne arkadaşlara göstereyim ne yapayım.
Dur dur, sonra ben sana vereceğim. Sen çekeceksin beni.
Aa, tuz. Çok azıcık koydun anne tuzu.
Daha önce koymuştum.
He, o yüzden azıcık koydum.
Aynen aşkım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi göstermek istiyorum.
Mini kalpli. Evet.
Evet arkadaşlar, diğer pideyi de göstermek istiyorum. Gel yaklaş bir ada. Pideyi göster. Pideyi. Çok sıcak şu an.
Pek annem tutamıyor.
Sen karşıdan tut anneciğim.
Dur biraz yakınlaştırayım.
Hayır, yakınlaştırma işte, elleme, bozma. Ada.
Hı.
Şu şekilde arkadaşlar, görüyor musunuz? Sıcak olduğu için onu yerken artık parçalarız şöyle. Ada sen bana oradan bakma. Kenarına biberi, son domatesini de şöyle suyunu da dökeyim. Arkadaşlar tabağa bırakayım, bekleyin. Elleme adacığım lütfen.
Sıcakmış.
Elleyerek hoş olmaz öyle.
Köfte.
Sen geç kenara artık, böyle yukarıdan ada. Köfteleri koyuyorum.
Köfteler şöyle. Kişiden alıyor.
2, 4, 2, 4, 2, 4. Sonra tekrar kızartırım. Bol olsun köfte.
Bir tane kaldı.
Dursun o, tamam.
Aldı.
Sen yemeğe çek.
Arkadaşlar. Of, sosunu dökeceğiz.
Bu şekilde
Sosu da dökülüyor.
Sosunu da ilave ediyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir de buna tereyağı.
Evet arkadaşlar, bu benim karıştırdığım olan. Buna karıştırdım.
Çek anneciğim düzgünce. Yukarıda.
Evet, şöyle tabak. Şimdi buna da dökelim. Al artık onları da serelim anne.
Sen çek. Şimdi tereyağı kızdırıp geliyorum. Kapa anneciğim.
Oo.
Arkadaşlar tereyağı kızdırdım. Bir de
Oo, kızdı.
evet, tereyağı da gezdiriyorum şöyle.
Dur. Bu kızdırmaya başladı.
Mis mis.
Anne şuna dökmedi.
Ne anneciğim?
Şuna dökmedi. Şuna dök ama.
Şöyle bekle adacığım.
Buna koymadım.
Koydum. Şimdi beni çek düzgünce.
Koydun mu?
Evet arkadaşlar, bu şekilde kebabımı yaptım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve beğenme tuşlarına basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Ve zil butonuna basmayı lütfen rica ediyorum. Videolarımdan haberdar olmanız için basmanızı unutuyorum. Abone olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Hı.